Yazım şeklinin keşfedilmesi, onun doğrudan Allah'tan geldiğine dair halk çapında çok güçlüdür ama akli olarak baktığın zaman çok güçlü değildir. Neden? Şu üç yoldan biriyle gelmediği için. Açtığınızda şöyle bir şey fark ediyorsunuz. Ee, gördüğünüz gibi ayetle başlayıp ayetle bitiyor, doğru mu? Yarım kalan bir ayetten sonra karşı sayfaya geçiyor muyuz? Öyle bir şey var mı? Yok. Buna ayet berkenar yöntemi deniyor. Yani bizim kitaplarımız şu anda mesela yarım kalıyor, karşı tarafa geçiyoruz, doğru mu? Herhangi bir metin okurken karşıya geçiyoruz. O cümleden devam ediyoruz.
Kesme işareti.
Açtığımızda bazen kesme işareti görüyoruz, doğru mu? Fakat Kuranı Kerim'in neresini açarsan aç, ayetle başlayıp ayetle bitiyor. Bu yazım şekli ne zaman bulundu?
bin dokuz yüz tane.
bin sekiz yüzlerde bulundu. bin sekiz yüzlerden önce Kuranı Kerim böyle değildi. Yarım ayet oluyordu, devam ediyordu burada. Böyle bir yazım şeklini kimse bilmiyordu. Ya da az önceki şeyimize göre bilen birisi varsa bile biz bilmiyorduk. Kimse bilmiyor demeyelim. Şimdi bu ayetin bu şekilde yazılması kim buldu biliyor musunuz? Buna biz Hafız Osman Hattı diyoruz. Hafız Osman Efendi'nin hattıdır bu. Hafız Osman Efendi, Kuranı Kerim'in yazılışını da biz Kur'an'ın kendi içinden alabilir miyiz acaba diye bayağı bir tefekkürlere dalmış. Tabi bu işin içinde bir keramet de vardır. Onu şuraya çizeyim, geri sileceğim. Demiş ki, Kuranı Kerim'in en kısa suresini alayım. Sayfanın şöylemesine yana doğru genişlik ölçüsü yapayım. Mesela Kevser suresi. Bittiğini farz edin. Demiş ki bu sayfamın yana doğru uzunluk ölçüsü olsun. Peki aşağı doğru uzunluk ölçüsünü neye baz alayım? Bunu da Kuranı Kerim'in en uzun ayeti. Şimdi en kısa ayeti aldım. En kısa sureyi aldım. En uzun ayet o da müdayene ayetidir. Bakara suresinde bir sayfalık ayet. Sen biliyorsun Hafız. Sen de biliyorsun Hafız. Maşallah aramızda hafızlar çok çok şükür. Şimdi e, müdayene ayeti biliyorsunuz bir sayfa. Hiç ayet bir başlıyor, hop sayfa sonuna kadar bitiyor. Hocam ne yaptın namazda? Bir ayet okudum alt tarafı. Siz sabredin dediniz. Bir ayet dediği yer nefes nefes bitiren ayet.
Hafızların kork- korktuğu bir yer bir yapar.
Evet, müdayene ayeti. Şimdi onu da almış, demiş ki en uzun ayet de o. En kısa sureyi yana doğru yazdım. En uzun ayeti de başlayayım yazmaya. Başlamış. Yazmış, yazmış, yazmış. Kevser suresi veya İhlas suresi boyuna gelince alt satıra inmiş. Yazıp o boya gelince alt satıra inmiş. Yazıp o boya gelince alt satıra inmiş. Görmüş ki bu şekilde on beş satırla bu iş halloluyor. on beş satırda bitiyor. Doğru mu? Şimdi on beş satırda, yani en kısa sure, en uzun ayetle on beş satırlı bir sistem oluştu. Sonra bunu bütün Kuranı Kerim'e uyguladığında şunu görüyor. Aa, bütün Kuranı Kerim ayetle başlayıp ayetle bitiyor. Bazı yerlerde dar yazma, geniş yazma var mı? Var. Ama Kur'an'ın genelinde böyle bir dağınıklık yok. Evet, ufak tefek paylar var mı? Var. Ama Kur'an'ı açtığın zaman böyle çok çok üst üste binmiş veya çok rahat yazılmış bir metin görmüyorsunuz. Tamam. Peki bunu keşfedince bütün dünyaya yaymışlar mı? Yaymışlar. Bütün dünya bu sisteme geçmiş. Ayetle başlayıp ayetle bitiyor. Şimdi bu tevafuk mushafların birincisi. Nereye girer? Tevafuk mushaflar. Birincisi Hafız Osman Hattı.
Şu an o zaman şuna şaşırabilirsin. Hepimizin babaannesinin evinde bile tevafuklu mushaflardan bir tane var. Yani biz sonradan keşfedilmiş bir yazı şekliyle bu Kuranı Kerim'le muhatap oluyoruz şu anda. Acayip bir şeydir bu. Ama yine de hocam zannidir, akli değildir. Ne demek yani? Yazım şeklinin keşfedilmesi onun doğrudan Allah'tan geldiğine dair güçlü bir delil değildir. Kendi çapında güçlüdür, halk çapında çok güçlüdür. Ama akli olarak baktığın zaman çok güçlü değildir. Neden? Şu üç yoldan biriyle gelmediği için. Yazım şekli. Daha başka var mı tevafuk mushaflar? Var. Hafız Hunsari hattı var. Bu da on bir satırlı. Bu da şu şekilde. Kur'an'ın neresini açarsan aç. Üstten birinci satırın ilk harfiyle alttan birinci satırın ilk harfi aynı. Üstten ikinci satırın ilk harfiyle alttan ikinci satırın ilk harfi aynı.
الحرف هنا ألف، الحرف هنا ألف، الثاني ميم، الثاني ميم، الثالث واو، الثالث واو نفسه، الرابع لام، الرابع لام، الخامس راء، الخامس راء، نفس الحرف أينما نقلب هكذا دون تفكير. واو، أقرب أقرب سعيد، واو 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 واو، ألف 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 ألف، هنا ألف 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 ألف، الثاني، الثالث ميم ميم، واو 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 واو، وهكذا.
Üstten üç, alttan üç. Aynı. Bu şekilde on bir satırlı. Bütün Kur'an o şekilde. Bunu videosunu paylaşmıştık biz. Olması lazım. Hunsari adlı tercümeyle bir şekilde YouTube'dan bakabilirsiniz. Üçüncü video. Üçüncü video diyorum. <laughs> Üçüncü şey tevafuklu mushaf. O da Hafız Hüsrev hattı. Bunu da biliyorsunuz. Hafız Hüsrev hattı Ahmet Hüsrev Altınbaşak'ın yazmış olduğu bir şeydir. O da bin dokuz yüzlerde falan bulundu. O da Kuranı Kerim'in birçok yerinde hem de Hafız Osman hattına riayet ederek, yani orada iki tevafuk bir arada olmuş olacak. Ee, Kuranı Kerim'in birçok yerinde Allah lafızlarının, Rab lafızlarının tevafukunu keşfediyor. Yani mesela alt alta yedi sekiz tane geliyor, karşılıklı kapatınca yedi sekiz tane veya bu sayfadan iğneyi batırıyorlar Rab kelimesine, arkadan çıkıyor yedi sayfa sonra hepsi Rab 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 üste gelmiş.
Hepsi alt alta değil mi hocam?
Böyle şeyler buluyor. Ama bunlar yine nedir hocam? Zannidir. Ne demek zanni? Aa, Rab lafızları üst üste geldi, Müslüman olmalıyım. Böyle çalışmıyor sistem. Ama hakiki delilleri bunlar güçlendiriyor hocam. Güçlendiriyor. Bak burayı önemli, unutmayalım. Asli deliller bunlar ama bu zanni deliller bu kanaati güçlendirici tuz biber yan deliller. Bu önemli. Şunu bekliyorsun sen. Demek ki Kuranı Kerim'de hala daha farklı tevafuklar olabilir. Doğru mu? Farklı bir şeyler olabilir. İşte Kuranı Kerim'deki mesela matematiksel uyum.